Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız bugün? Bakın burada neler var. Burada şatomuz var.
Bunlar da bizim.
Burada da Niloya'nın evi var. Başlayalım mı?
Batıyor.
O zaman bir hokus pokus gelsin mi?
Karşın. Dokuz, dokuz.
Bakın evimize arkadaşlar.
Bu, bu, bunlar benim.
Evet, bu Eloş'un evi, bakın yukarıda terasta böyle.
Hayır, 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 bu benim, benim.
Küveti var. Tamam, o senin olsun. Burada yatak var, ayna var.
Bu benim, benim.
Burada da oturma odası var. Burada da otopark var. Benim arabamı da oraya koydum. Birisi Eloş'un arabası, birisi benim. Burası park, salıncak var. Niloya ile Tospik kaydırağın önünde. Merhaba.
Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşı.
Kuzuyla mı oynayacaksın? Burası kızın evi mi olsun?
Bu kızını, evet.
Burası, bunun, bunun ismi Belissa, biliyor musunuz? Benim kızımın adı Elisa. Bunun adı da Belissa ama gerçekten Belissa'ydı aldığımızda. Anneannesi bunu hediye almış Eloş'a.
Bir, beş,
İsmi Belissa'ydı. Elisa bak şimdi Belisa'nın çok karnı acıkmış. Burada yemek yemek istiyormuş. Masasına otursun, tamam mı? Evet, oturdular. Senin e, arkadaşının ismi ne Eloş?
hmm,
O da Melisa olsun mu? Bu sen Elisa'sın. Bu Belisa, bu da Melisa olsun mu? Üçünüz de aynı isim olun, tamam mı? Benzesin.
anne.
Tamam o anne. Hadi yemek yiyorlar. Merhaba, nasılsın Belisa? İyi misin diyor. Bak senin arkadaşın.
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Okula gidiyor musun?
Gidiyor, gidiyor.
Kaça gidiyorsun?
Hadi. Bir.
Hadi yemeğimizi yedik. İstersen parka gidelim mi birazcık? Ben kaymak istiyorum.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Önce sen, önce ben.
Tamam hadi gel. Aa, salıncak da varmış burada.
Önce, önce ben, önce sen.
Önce ben, önce sen. <laughs> Önce ben sonra sen diyecektin.
Tamam, o tamam.
Tamam hadi otur dur. Otur sallansın. Hadi ben de seni sallayayım mı Belisa? Arkasına geçsin. Hadi sallansın. Ay çok eğlenceli. Çok eğleniyorum.
Önce sen, önce ben. Hadi sen.
Anneciğim sallanmadı ki ama birazcık sallansaydı.
Hadi sen de.
Tamam hadi bu da otursun. Oturtur böyle. Şimdi Belisa da onu sallasın.
Oturdum.
Arkasına geçsin, onu sallasın. Arkasına koy. Sallandır bakalım. Baban da seni sallıyor değil mi parkta Eloş?
Evet.
Evet.
Burada parkta birisi anneyi sayıyor.
Evet. Huu, uçuyoruz.
Bitti.
Bitti mi? Ama çok çabuk bitti. Birazcık da kaysınlar buradan hadi. Merdivenli kaydıraktan kaysınlar. Birazcık da olur mu? Aa, Niloya ile Tospik varmış burada. Merhaba, nasılsınız? Ben sizin çizgi filminizi izliyorum biliyor musunuz? Çok seviyorum sizi.
Kaydılar mı? Birazdan da uyumaya giderler. Tamam mı? Çok yoruluyorlarmış çünkü. Burada da uyuyabilirler. Burada da iki tane yatak varmış. İster, istersen sana misafirliğe gelsinler, olur mu?
Evet karşınlar.
Tamam. Burada banyo da yaparlar. Çok güzelmiş ya evin. Çok beğendim.
Hadi uyuyalım.
Hadi uyusunlar.
Uyusunlar.
Ay şuradan çıkalım. Tık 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 tık. Ben burada yatayım. Tamam, sen de yat onun yanındaki yatakta.
Tık tık tık. Ben de burada yatıyorum.
Yatır bakalım. Aferin sana. Uyuyorlarmış. Piş piş.
Zaman baksınlar bir daha.
Tamam, baksınlar. Aa, camdan ne güzel parka bakıyorlar. Çok eğlenceli. Bak kendi evini de gördü karşıda.
Aa.
Kendi evi de burada. Yatağı var. Sandalyesi var. Aynası var. Taburesi var. Aa, aynası düşmüş. Çarpmışız. Ay, aynası diyorum. Işığı, lambası düşmüş. Şuraya lambasını da koyalım. Bakın. Böyle burada da misafir yatağı var Melisa'nın. Burada böyle yemek yeme alanı var. En üstte de koltuklar var. Ay camdan mı bakıyorlar Eloş? Aa, bu da yere düşmüş camdan. O arabalara bakıyor. Bu da parka bakıyor. Şimdi banyo yapmak ister misiniz kızlar?
Evet yapıyoruz.
Hadi banyo yapalım o zaman.
Ay, yatak yatak.
Şurası şöyle açılıyormuş çatı.
Ya, yat, ya.
Çatıyı açalım. Evet, çatıyı çıkardık. Şimdi küvette yıkanacaklar. Hadi sırayla yıkansınlar, getir. Aa, köpüklü köpüklü banyo.
İyi. Ya.
Oh, kurulanalım şimdi de.
Ya.
Otursun mu içine? Otursun.
Uçuyorsun.
Tamam, bekle, oturtacağım, bekle. Şöyle otursun. Şimdi sıra Melisa'da. Melisa yapmış bıcı bıcısını. Onu da koy küvete.
Pijamasını çıkarsın.
Çıkarsın bakalım. Oh, çok eğlenceli. Pıçı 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 yapıyor.
Bitti.
Hadi üstümüzü giydirelim onun da. Hadi gel.
Bitti banyo.
Evet. Giyindik. Şimdi arabayla gezelim mi birazcık? Nereye gidelim?
Bu parka.
Acaba dondurma yemeye mi gitsek?
Evet gidecek.
Tamam, hadi gel dondurma yiyelim. Bip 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 bip.
Dur. Bip. Hayır, burası durdurma.
Neresi dondurmacı?
Bu.
Tamam, hadi gel.
Burası.
Niloya dondurma mı satıyor yoksa?
Evet.
Dondurmalarını yiyorlar. Gel şöyle tutup yedirelim. Al sen de dondurmanı.
Bitti. Hadi kalkayım.
Seninki de yesin birazcık. Ay düşürdük. Tamam, afiyet olsun.
Bitti. Tamam.
Hadi artık uyuyalım, tamam mı? Ben çok yoruldum. Yarın tekrar buluşuruz. Ben evime gidiyorum Melisa. Hadi öpeyim seni. Yarın görüşmek üzere. Camdan birbirimize el sallarız, tamam mı? Hadi bay bay. Hadi al sen evine götür Eloş kızını. Aa, arabaları park etmemişiz. Hemen park etmeliyiz. Ben park ederim Melisa.
Hadi, hadi. Ma.
Arabaları da park ettik. Yalnız bunlar akülü araba, biliyor musunuz? Biz o yüzden böyle rahat kullanabiliyoruz.
Ah, ah.
Çünkü yoksa küçük arabalar biz küçüğüz, kullanamayız.
Dünya, dünya durdurması.
Bekle anneciğim, dondurma bitti, evlerine uyumaya gidiyorlar. Görüşürüz Belisa.
Seni durdurma yerde.
Ben dondurmamı yedim, bitti. Hadi ben evime çıkıyorum uyumaya.
Seni, seni durdurma yerde.
Tamam. Şimdi Belisa da çıkıyor. Görüşürüz. İyi uykular.
Bunu buldum.
İyi geceler. Eloş hadi ışıkları kapatalım. Uyumuşlar, tamam mı? Hadi görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.